Durdurun şunu. Durdurun. Durdurun.
Filiz. Canım. Bir tanem. Filiz, bunu da atlatacaksın.
Ceyda, dayanamıyorum.
Hepsi geçecek Filiz. Bak bulacaklar bebeğini.
Hep ağlıyor. Durmadan ağlıyor. Onu görmem lazım Ceyda. Onu koklamam lazım. Koklamam lazım. Ağlaması beynimde oluyor. Çıldıracağım.
Çok mu acıktın kerata? Benim yakışıklı oğlum, bak hazırladım mamanı. Neden ağlıyorsun babacığım? Aa, altında tertemiz. Ne bu yaygara? Hadi babacığım. Ağlama tatlım. Al bakalım mamanı. Yemezsen büyüyemezsin değil mi? Biliyorum anne sütünün yerini tutmaz ama başka seçeneğimiz yok. Tamam. Peki müzik dinlemeye ne dersin? Ha? Belki biraz sakinleştirir seni.
Filiz perişan. Yemiyor, içmiyor. Kendine bir şey yapar diye korkuyorum.
Ağzından yel alsın oğlum. Yapma böyle yavrum. Sen bari sağlam dur.
Kendimi Filiz'in yerine koyuyorum da ben delirirdim herhalde. Bu adam insan değil abi. Dükkanı bile yakmış hırsından. Onunla kimse baş edemez. Sen boşuna suçluyorsun kendini.
Elin delisi gelip bizi buldu. Senin canına kastetti. O da yetmedi, el kadar bebeği anasından ayırdı.
Oğlumun yüzü gözümün önünden gitmiyor. Biliyor musun Fahriye, bir de iç geçiriyordu uyurken.
Ne dost sevgisi, ne yar sevgisi, ne de ana sevgisi. Evlat sevgisi hiçbirine benzemez.
Kucağında bebekle fazla kaçamaz ki abi. Yakayı ele verecek sonunda.
Kolay mı yeni doğmuş bebeğe bakmak? Belki de insafa gelip geri getirir oğlunu.
Buyurun komiser bey. Tanık mı? Tamam anladım, hemen geliyorum. Ya Cem'i gören bir tanık başvurmuş karakola.
Hayırlı haberler alırız da Filiz'in gözyaşları diner inşallah.
Filiz'e şimdilik bir şey söylemeyin, tamam mı?
Tamam oğlum, sen çabuk git hadi.
Bizi habersiz bırakma abi.
Atiker sıralı otogaz sistemlerinin sunduğu ıhlamurlar altında devam edecek.
Tek seferde yapacağınız 75 YTL ve üzeri akaryakıt alışverişlerinize %3 maksi puan.